Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Nartest yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. 4 arkadaş maç izleyebilmek için duvarda basamak oluşturmuşlardır. 4 arkadaşın basamaklarda düz durunca başı ile duvarın üst kısmı arasındaki mesafeler görselde verilmiştir. 4 arkadaşın basamaklarda durmadığı takdirde başı ile duvarın üst kısmı arasındaki mesafe ikinci görselde verildiğine göre A artı B artı C artı D kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar bunların arasındaki, bakın bunların hepsinin boyu eşit. Ama nasıl eşit? Onu bulacağım. Şimdi 206 kaç eşittir? 206'nın 64 olduğunu biliyorum. Burayı bilmiyorum. Bu ne olsun? Bu arkadaşın boyu x olsun. 64 artı x artı 15 bunlar eşitmiş. Bu kaçmış boyu? 3 üssü 3 27 artı o da onun boyu da y olsun, artı 11. Bunun boyu kaçmış? 81 artı z artı 17. Bunun boyu kaç? 16 artı ne olsun? K olsun. Artı 7. Şimdi bunu bir toparlayalım. Bu kaç? 79 artı x. Bu kaç? 38 artı y. Bu kaç arkadaşlar? 81, 17, 98 artı z. Bu kaç arkadaşlar? 16, 7, 23 artı k. Şimdi o zaman bize kalan mesafeleri soruyor. Bak kalan mesafeler. Şimdi bu hiç buna gerek bile yokmuş. Bak uzun uzun buna hiç gerek yok. Bakın dikkat ederseniz burası 16. 16 santim olunca 7 kayıyor bak. 7 tane santim dışarı çıkıyor. O zaman aradaki fark kaç oluyor arkadaşlar? 9. Demek ki 9 santimlik şurada mesafe kalması lazım. O zaman burası kaçtır? 3'ün karesi. Aynı mantıkla bakın buraya bakıyorum. Burası 3 üssü 4 81. 81 ekleniyor. 17 artıyor. 17 artıyorsa 81'den 17 çıkardım. Ne oldu? 64. Neyin karesi 64'tür? 8'in. Demek ki bu kaçmış? 8. Bakın aynı mantık burada da. 3 üssü 3 kaç eşittir? 27. 27'den 11'i çıkartırsam ne oldu? 16. Neyin karesi 16? 4'ün.
64. Bakın burası kaç? 15, 60. 64'ten 15 çıkardım mı ne oldu? 49. Neyin karesi 49? 7'nin. O zaman bunları toplayacağım. 7, 4, 8 ve 3. 7, 4 daha 11. 11, 8 daha 19. 3 daha 22. Cevabım C'dir arkadaşlar. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.